Aa Akıncı bunu iz... Çıktı mı bu? Bunu izleyen oldu mu? Vallahi mı? tebrik ederim. Bu diziyi yapanlara sesleniyorum. Siz var ya şu yükünü kaybetmiş karınca gibi duran kahraman... Nasıl nasıl? Üç bölüm oldu bir de. Daha büyük bir kahramansınız. Bir adama ortalama üç kadının düştüğü... Çok merak ettim lan. Kocasının karısına... ...sahibinin kim olduğunu göstermek için tecavüz ettiği, karısının da kocasının cenazesinde başka bir adama evlenme teklif ettiği dizilerle reyting kovalanan ülkemde, baş harfi Baraj, süper kahraman dizisi ha. yaptığınız için cidden helal olsun. Ama hani derler ya, sonunu düşünen kahraman olamaz diye, heh işte bu o. Yani dizinin reyting alamamasını. Dolayısıyla da erken final ihtimalini düşünmeden bu işe gönül verenler bu dizi sektörünün kahramanlarıdır gözümde de kurban olayım bunu kim tasarladı. <laughs> Harbiden abi çok kötü tasarım ya. Bu maske ne oğlum? Bir dakika oraya geleceğiz birazdan. Yani tamam Türk televizyonuna süper kahraman dizisi yapmak, Sivas'ta plaj avlusu, Alaska'da vantilatör işine girmek gibi ama... ...ne olursa olsun eğer bu dizi ve benzerleri desteklenmezse ne de ne aynı rezil şeyleri izliyoruz demesin kimse de hakikaten bunu kim tasarladı? <laughs> ne yapmışlar? Böyle yapıp kalıbını mı almışlar? Öf, Akıncı. Akıncı. Ha, ne oldu şimdi tatlı Çok tatlı merak ölüyorum. ettim ya diziyi. Tabii ki bu diziyi gönülden destekliyorum ve başkalarının da cesaretlenmesi adına umarım uzun ömürlü olur diyorum. Ama benim bütün bir videoda bu diziyi övmem, başkasının acısıyla ağlamaya ve kendi yapamadığı entrikayı ekrandan almaya meraklı bir izleyici kitlesinin izleme alışkanlıklarını değiştirmeyecek maalesef. O yüzden de bu video ağırlıklı olarak yapıcı yapıcı neleri eksik ya da fazla yaptığımızın eleştirisi olacak. Evet kostümü Süpermen'den, yetenekleri Batman'den olan ama Fatih Sultan Mehmet döneminden gelen Akıncı Beyliği geleneğini taytıyla sürdüren karakterimiz aynı zamanda hem bir atanabilen tarih hem de kodlama eee. öğretiyor ve evde perde de asıyor. İşte biraz Amerikan'ın kahramanlığı, biraz İsviçre'nin çakısı. Bir dakika şimdi yetenekleri Batman'den derken yani Batman gökdelenlerin tepesinde duruyorsa Akıncı'da surların Bu arada evet yani şu an tek gözümü rahatsız eden şey maskesi oldu. Yani maskenin bir karizmatikliği yok. Tepesinde şurada Batman dursa böyle ooo dersin ama şu gözler biraz durmasın mı? Batman kendi simgesinden oluşan bir yıldızımsı bir şey atıyorsa Akıncı da atmasın. Onun akıl hocası var da bizimkinin de olmasın mı? Ve her şeyden önemlisi Batman motora biniyor diye Akıncı da binmesin. mi? İyi de ben orada motor değil de mobil bir gece kulübü görüyorum derseniz, bir tık haklısınız. Tabi geleneksel halka hizmetle modifiye anlayışımız birleşince, kahraman motorumuz da geri kalmamış. Yok motor yemeği İstanbul ya, motor yani içinde, işte. Bu motor sayesinde gizli bir şekilde gezebilen kahramanımız doğal olarak da 3 sene boyunca yakalanmamış. Peki bu motorun özelliği neymiş derseniz, işte ışıklı, benzinli. Gerçi benzini de karargaha dönene kadar, sonra rayla çekiyorlar. Peki kahramanımız bu maskesi sayesinde <gülüyor> düşmanları <gülüyor> vicdan yaptırarak mı öldürüyor? Yok. Süpermen'inkine benzeyen kristallerin üzerinde havada uçabilen bir kılıcı var ama tabanca ile öldürüyor. Yap kılıcı efsunlu değil mi? Hani onu tutarken ölümsüz falan olsun. Yine yok. Gerçi gömlek giyip ölümsüz olan da vardı ama o da ölümsüzlüğü çok yanlış anladı. Neyse tabi dizide Süpermen'in gazeteci sevgilisi de televizyoncu olarak hayat bulmuş ama öyle böyle değil. Ben televizyoncuyum deyip sahilde piyzenen gençlerin teknesini alabilecek kadar televizyoncu. Bu arada dizide herkes birbirinin bir şeyi. Mesela Akıncı'yı yakalamaya çalışan emniyet müdürü aslında Akıncı'nın eniştesi. Ve emniyet müdürü enişte bu muhteşem kamuflaj sayesinde kayınbiraderinin fotoğrafına bakıp kim bu acaba deyip tanımıyorken Şehirdeki teröristlerin başı, Akıncı'nın sevgilisi olacak televizyoncu kızın babası. Akıncı'nın teyzesi Akıl hocasına, kötü adamın oğlu da Akıncı'nın kız kardeşine aşık. <laughs> Ve 3 yıldır Akıncı'yı arayan televizyoncu kız da koca İstanbul'da ev arayıp Akıncı'nın evini tutmasın mı? Dersin ki 18 milyonlu koca şehir, Gatım'ın içi kadar. Neyin içi? Gatım'ın. Gatım'ın <laughs> içi kadar ne var yani? Esas kızın aşık olduğu erkeğin evini tutması masumlar apartmanında da vardı. O reyting yaptı. E tabi evde izlenen dizilere genelde kadınlar karar verdiğinden melmi sıkar gibi çamaşır suyu sıktılar yaptı. Bu arada Arap ülkelerinde çokça izlenen dizilerimizde İstanbul'un leğen kadar gösterilmesinin sebebi artık daha da gelmeyin yer kalmadı demekse o ayrı tamam, bir memnun. Tamam, Neyse dönelim gideceğim. diziye. Ayrıca Akıncı'nın büyük bir benim, hayran... Benim gibi. yerinde değil bu arada. Onlar yani. da nedendir Söyleyeyim. bilinmez. Geceleri şehirde taklacı güvercin gibi takla ata ata duvarlara Akıncı'yı çiziyorlar. İyi de bu Akıncı kimlerle savaşıyor derseniz... işte burası dizinin en can alıcı kısmı. Baştan aşağı Amerikan kahramanlarının özelliklerini alan kahramanımız... Amerikan emperyalizmine karşı... O yüzden de WhatsApp'ı silmiş, Bip kullanıyor. Bu dizi nerede yayınlanıyor? Tabii Amerikalılara ha, hizmet gördüm. eden Türk kötü adamlara karşı. Kötü olduklarını nereden anladın? Derseniz Dur ona karar aynı bölüm içinde sevkiyat, teslimat, mal kelimelerinin hepsini kullanıp bir de viski içiyorlar. Tamam adamlarımız kötü ama kahramanımız antrenmanlı. Efendim? Antrenmanı neyle mi yapıyor? PlayStation'la. Nasıl? Tanıştırayım. Bu PlayStation'ın heves salınıp kimsenin kullanmadığı VR gözlüğü. Kahramanımız bununla oyun oynayarak kendini geliştiriyor, sonra dışarı çıkıp gerçek adamı öldürüyor. Askemi takıp dışarı çıkacağım. Her gün burada kılıç kalkan çalışıp... Bu da onu yönlendiren, Akıncı'nın şehit olan... Baba... Bu arada bugün ba VR'i bağlayacağım, yayından sonra babamları denettireceğim. ...bir arkadaşı. Akıncılık geleneğini sürdürüp şehri İstanbul'u korusun diye böyle bir yer kurmuş. Yalnız ben İzmit'te olsam bu işe çok bozulurum ha. Ya baba? Yemeğe dair ne zaman... Yemeğe bilmiyorum baba işte. Dedim ya ben sana yayın önce hani belli olmaz benim şimdi. Çünkü bizdeki Yok yayında denemeyiz lan. Babam rahat rahat dener burada şimdi adam. Bütün kahramanlar gelecek kadar. Sonrası yok. Tabi şakası bir yana bu karargahta sadece oyun oynamıyorlar. Arada ok atma ve bakış atma eğitimleri de var. Bu arada ok katma sahneleri de Arov'dan. İşte yine görmüşler canları çekmiş. Ve tabii ki yine şu rastgele bir şeyler hareket edince teknolojik duran ekranlardan koyup bütün İstanbul'da olup biteni izliyorlar. Bu arada Akıncı Amerikan askeri kılıklı, Amerikalı bir şirketin paralı Amerikan askerlerini sinek ilacı sıkar gibi sıkıp öldürüyor. Yaklaşık 80-90 tane. Ha ertesi günde dolar 20 lira mı oluyor? Yok kötü adamlar bu sefer vapur kaçırıyor. Tabi Akıncı durmuyor, vapuru kötü adamlardan kurtarıyor ama kaçan bir tanesini yakalamak için vapurun yanında duran bir botla karaya kadar onu takip ediyor ve kovalamaca karada devam ediyor. Bottan inince kendi motorunu nerede buluyor diye de sormayın artık. Ama koskoca İstanbul Emniyeti'nin yetişemediği Akıncı'ya televizyoncu kız taksi çevirip yetişiyor. Ve silah, motor, kahraman, karargah hepsini geç. Memleketimde esas reytingi yapacak an geliyor. Şimdi kızında bu mesafeden ev sahibini tanıyamadığını söylememe de gerek yok sanırım. Siz de şimdi demedik mi daha önce dizi yerli sorgulamak yersiz diye? Evet dediğim gibi birbirinin aynısı bunca dizi içerisinde yeni bir şeyler denedikleri için tebrik bir. ederim. Artı Ve Artı bu tarz bu denemelerin çoğalmasını canı gönülden istiyorum. Aynen. Ama deminden beri söylediklerim biz gibi olmayalım derken onlar gibi olmaya çalışmayaydı. Zaten iki buçuk saat dizi çekiyoruz başlatmayın mantığına diyerek izleyeni cezalandırmayaydı. Ekranı başında komşusuyla i̇şte konuşacak ağabey. İki buçuk saat oğlum bu dizi de öyle değil mi? İki buçuk saat falan. Yapacaksın ha böyle dizileri 40 dakika. Senaryoya abanacaksın, çekim kalitesine abanacaksın. Kısa vereceksin ama tam vereceksin. Teyzeme arayan teyzeme... İşte o hep o uzunluğu doldurmak için e, bir şeyler yazıldığı için saçma sapan diziler çıkıyor ortaya. De hitap edebilmek için Batman'den annesinin evermeye çalıştığı bir adamla yarım mahalle dizisi çıkarmanızaydı. Tabi bunların hepsini şakacı bir üslupla söyleyince aranızda dalga geçiyormuşum gibi algılayanlar da olabilir ama söylediklerimin hepsi eğlenceli ve yapıcı bir eleştiri içindi. Neleri görebildiğimiz görülebilsin diye. Memleketteki tüm olumsuz televizyon koşullarına rağmen yapmaya çalıştıklarını göz ardı etmeden. Evet Bakmayın, herhalde iki buçuk saat olup da sıkmayan ve saran dizilerden bir başında ezel geçiyordu. Siz yani. bizimkiler istese de yapamaz diyenlere. Yapan değil fırsat veren yok, yetenek değil kıymet bilen yok güzel ülkemde. Hatırlar mısınız daha önce 5 tane filme sığacak kadar aksiyon sahnesini yarım saate sığdıran Türk'ten yani evet. Ahmet Atalay'dan bahsettiğim videoyu. Ve bunu da sadece 15 bin dolarla yaptığını. Bakın yine milyonluk dizide motora sadece ışık takılıyorken Ahmet Atalay sadece 5 bin dolara o motora neler yaptı. Bu Filmin tamamı açıklama kısmında yine benden yürek dolusu bir selam söyleyin. vardır başka diziler canım. Benim şu ilk aklıma o geldi. Dizi geldi sorgulama gersiz. Dizi iyi bir dizi. Sözsüz ki hiçbir anlam olmayan dizilerden çok daha iyi. En az anlamı farklı yapmış olan bir şey yapmaya çalışıyorlar. E yani izlemesi için. E yani izlenmesi için de aş sahnesinin sahnesi de Elave olunması... Ne diyor onu? O ben mi okuyamıyorum onu? Ne manası kalır? Dizideki tek manası yerlere değil de yaşam için yararlı olacak. Küfür yerine eğitime, gençliğe iyi gelecek. Ee, Şeylerin de bulunmasına bakmak da gerek. Bir şeyler yapıyorlar. Umarım sonuna kadar iyi olur. Emeklerine sağlık demiş. Bilmiyorum. İzlemedim yorum yapmayacağım ama farklı bir şey denemeleri bence güzel. Ama ne zaman şu iki buçuk saatlik furya bitecek onu çok merak ediyorum. Yani ne zaman onu acaba sıkıştıracaklar? Çukur sayesinde aleyhine... Oğlum millet para kazanmak için yapıyor bu işi yani. Vizyon sahibi olalım veya ünlenelim veya işte daha çok konuşalım diye değil. Adam parasını kazanmak için yapıyor. Ee, diyorum ya bu iş sen kim... Kim neyi alıyorsa onu veriyor oğlum adam. Burada başta toplumun bir şeyleri almaması lazım ki insanlar da Aa, biz bak bu kadar boktan bir şey yapıyoruz ve artık tutmuyor. O zaman daha iyi bir şeyler yapalım diyebilsin. Hikaye bu. Adam azir olabilir evet. E, Öyleymiş zaten. O zaman özür dilerim. Yani ben okuyamadım başta. Hatalar olması çok normal. Gatımın içi kadar kahkaha attım. abi güzelmiş o espri. Azerbaycan.